Milyonların heyecanla ve merakla beklediği o başlık elbette asgari ücretle ilgili yapılan açıklama. Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati de yeni asgari ücreti değerlendirdi. Alım gücüne yaptığı katkıya vurgu yaptı.
Asgari ücrette bir önceki yıla göre %50,5 net artış yaptık. Asgari ücretin işverene maliyetini %39,9 arttırdık. Asgari ücret 4253 lira 40 kuruşa çıktı.
Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati yeni asgari ücreti değerlendirdiği 2003 yılıyla kıyasladı.
2002 ile 2022 arasındaki asgari ücret 24,4 kat artarken enflasyon 6,4 kat arttı. Enflasyon %538 artarken alınan asgari ücret 2430 %2438 olarak arttı. Asgari ücretlinin 2003 yılında 203 kilogram ekmek alırken bugün 361 kilo ekmek alabilir.
Mecliste bütçe görüşmelerinde konuşan Nebati, zamla birlikte 2022'de 62 kilo dana eti alınacağını söyledi.
Yılbaşından itibaren 468 kilogram ekmek alabilir. 2003 yılında asgari ücret ile 23 kilogram dana eti alabilirken 2021 yılında 46 kilogram, 2022'de bu artışla 62 kilogram dana eti alacak. 2003 yılında asgari ücret ile 57 kilogram beyaz peynir alabilirken 2021 yılında 93 kilogram beyaz peynir, 2022 yılında 129 kilogram beyaz peynir alacak.
Bakan Nebati, ücretin alım gücüne etkisine dikkat çekti.
2003 yılında 614 metreküp doğalgaz alabilirken bugün 1351 kilogram metreküp doğalgaz, 1883 metreküp 2022 Ocak ayında alabilecek. 2003 yılında asgari ücret ile 11 adet tüp alınabilirken 2021 yılında 22 adet, 2022 yılının Ocak artışıyla beraber 24 adet. 2003 yılında asgari ücretle 124 litre benzin alabilirken 2021 yılında 368 litre, 2022 yılında 489 litre benzin. Gene aynı şekilde motorin alabilecektir.